Bu doğa bizim, bizlere emanet. Korumalıyız hep doğamızı biz. Hep kuşlar ötsün, çiçekler açılsın. Çevremizdeki tüm canlılar gülsün. Doğa takımı başlıyor işte. Doğa takımı koyuldu işe. Doğa takımı başlıyor işte. Doğa takımı koyuldu işe. Doğa takımı, doğa takımı, doğa takımı, doğa takımı.
Hayırlı günler Yaren.
Sana da Aslı, hoş geldin.
Ne yapıyorsun burada?
Dönem ödevim için araştırma yapıyorum.
Dönem ödevi mi?
Evet, öğretmenimiz bana bir araştırma görevi verdi. Çünkü ben araştırma yapmayı çok seviyorum.
Neymiş o ödev?
Ülkemizde eski çağlardan kalma yapılar hakkında bir liste istiyor. Hangi cami daha eski, hangi yapı, hangi dönemden kalma?
Peki neden bunu karargahta yapmıyorsun?
Orada internet pek iyi çekmiyor.
Bak bu cami Selçuklu zamanından kalmış.
Bakayım. Onu yazdık. Osmanlı zamanından kalma.
Nasıl ya? Ama burada Selçuklu diyor.
Hangisi doğru ki?
Hayırlı günler ekip. Ne yapıyorsunuz?
İnternetteki farklılıklara bakıyoruz.
Ne?
Ödev yapmaya çalışıyoruz Yiğit.
Ödev mi? Ne ödevi?
Hoş geldin Ömer.
Yaren'in dönem ödevi.
Ama internette bulduğumuz bilgiler birbirinden farklı.
Merhaba arkadaşlar. Doğa Takımı bugün araştırma ödevi yapan Yaren'e yardım işine girişti. Madem konumuz bu, ben de size Ayasofya Camii'nden bahsedeyim istedim. Ayasofya'nın aynı yere üç kez inşa edilmiş bir eser olduğunu biliyor muydunuz? İlk inşaatı Roma İmparatoru birinci Konstantin döneminde yapılmıştır. Bu inşaatın tamamlanması ve açılışı ise ikinci Konstantin dönemine denk gelir. Bu yapı dört yüz dört yılında çıkan bir yangınla büyük tahribata uğramıştır. Bunun üzerine ikinci Ayasofya inşaatı başlamıştır. İkinci bina dört yüz on beş yılında ibadete açılmıştır. Ancak bu bina da beş yüz otuz iki yılında İmparator Justinian aleyhinde çıkan bir ayaklanmada isyancılar tarafından yıkılmıştır.
Günümüze ulaşan yapı ise bu yapıdır. O dönemde Doğu Roma İmparatorluk Kilisesi olarak kullanılan yapı, yıllarca çeşitli badireler atlatmış ve bin iki yüz dört yılında Roma Katolik Kilisesi'ne dönüştürülerek bin iki yüz altmış bir yılına kadar kullanılmıştır. Ardından tekrar Doğu Roma himayesine geçen Ayasofya, bin dört yüz elli üç yılı itibariyle Türklerin himayesine girmiş ve o günden beri bizlerin himayesinde kalmıştır. Bizim himayemizdeki serüvenini de anlatacağım ama önce doğa takımına bir göz atalım.
Arkadaşlar, araştırma yapmak çok önemlidir. Araştırma yaparken kaynaklarınızın güvenilir olduğundan emin olmalısınız.
İnternetteki kaynaklara güvenilmiyor ki.
Yiğit'ciğim, aslında dediğim gibi bu yaptığınız araştırma ve taramayla alakalıdır. İnternette de güvenilir bilgiler vardır elbet ama sahte bilgiler de var. İşte bunun için bilgi ve teyit kaynağınız çok güvenilir olmalıdır.
Ben şimdi dönem ödevimi yaparken nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Arkadaşlar, ben diyorum ki bugün kütüphane görevi yapalım. Ne dersiniz?
Nasıl bir görev olacak abi?
Kütüphaneye gideriz, kitaplara bakarız, araştırırız, kaynaklara bakarız.
Kütüphanede de nasıl davranılması gerektiği hakkında bilgiler veririz.
Aynen öyle. Hem Yarencim, internette herkesin ulaştığı kaynaklardan ziyade daha az kişinin bildiği güvenilir kaynaklara yönelmiş oluruz. Ne dersiniz?
Harika.
Ekip kütüphane yollarındayken ben de Ayasofya'nın tarihini sizlere aktarmaya devam edeyim. Yapı, Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethine kadar sürekli yıkılma tehlikeleriyle karşı karşıya kalmıştır. Fethin nişanesi olarak kabul edilen Ayasofya Camii'ne Fatih Sultan Mehmet Han büyük özen göstermiştir. Bakım onarımına büyük önem verilen yapı, Osmanlı döneminde eskisinden de sağlam hale gelmiştir. Özellikle Mimar Sinan'ın yaptığı ekleme ve düzenlemeler, bu insanlık mirasının günümüze ulaşmasında büyük katkı sağlamıştır. Fatih Sultan Mehmet'in ardından da tüm padişahlar bu yapıyı sağlamlaştırmak ve korumak için çalışmalar yapmıştır. Yapıya zaman içinde farklı yapılar eklenmiş ve Ayasofya tam tekmil bir külliyeye dönüşmüştür. Yapı, bin dokuz yüz otuzlu yıllarda restorasyon nedeniyle halka kapatılmış, bin dokuz yüz otuz dört yılında ise müzeye dönüştürülmüştür. iki bin yirmi yılına kadar müze olarak hizmet veren Ayasofya, bu tarihte Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yeniden ibadete açılmıştır.
Arkadaşlar bir dakika durun.
Ne oldu Ömer?
Kütüphanede uymamız gereken kurallarla ilgili bilgimizi tazeleyelim.
Güzel fikir. Öncelikle çok sessiz olmalıyız.
Evet, herkes araştırma yapmaya, çalışmaya ya da okumaya geliyor buraya.
Onların dikkatini dağıtacak şekilde gürültülü konuşmaktan, çok sesli konuşmaktan ve çok fazla konuşmaktan kaçınmalıyız.
Bir de arkadaşlar eğer bir kitap ödünç alacaksak bunu kütüphane kapanmadan on beş dakika öncesinde halletmemiz gerekiyor. Tamam mı?
Arkadaşlar bu böyle konuşarak olmayacak. Gelin en iyisi ben size yazarak anlatayım. Doğa takımı sessiz olmak ve ödünç alma işlemini on beş dakika öncesine kadar halletmemiz gerekliliği konusunu söyledi. Peki başka ne gibi kurallara dikkat etmeliyiz? Evet, başka? Kesinlikle. Ayrıca cep telefonumuzu sessize almak bile yetmez. Titreşimi de başkalarını rahatsız edebilir. Evet, başka? Evet arkadaşlar, kütüphaneye gittik. Oradaki bilgisayarlardan sosyal medyalarımızı bir kontrol edelim. Haberleri okuyayım, oyun oynayayım gibi şahsi kullanımlar için kullanamayız. Devamına biraz sonra bakalım isterseniz. Doğa takımına bir göz atalım.
Şimdi söylüyorum arkadaşlar, yarın ödevinde yardım edecekler, koordineli çalışsınlar. Tek başına araştırma yapacaklar da tek başına takılabilir, tamam mı?
Biz Yaren'le koordine olacağız. Diğer arkadaşlarımız serbest takılabilir abi.
Anlaştık.
Ekip içeri girerken biz de kalan kurallardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, kitaplara, kaynaklara, masa ve sıralara, elektronik eşyalara zarar vermemeli, verenleri uyarmalı ve görevlilere bildirmeliyiz. Evet arkadaşlar, kaydını yaptırmadan kütüphaneye ait hiçbir eseri dışarı çıkartmamalı, ödünç almamalıyız. Raftan aldım, tekrar rafa koyarım demek yok arkadaşlar. Görevlilere teslim etmemiz en doğrusu olacaktır. Bu genel bir görgü kuralıdır arkadaşlar. Bir başkası için sıra tutulmaz, yer ayırtılmaz. Şuraya çantamı koyayım, gideyim, gezeyim, iki saat kafa dağıtayım, sonra da gelip oturur çalışırım demek doğru değildir. Devamına sonra bakarız. Bakalım doğa takımı neler yapıyor.
Arkadaşlar, ülkemiz kültürel miras bakımından çok zengin bir ülkedir. Bizler çevreyi ve doğayı korumakla mükellef olduğumuz gibi bu kültür miraslarını da korumalıyız. Bu tarihi yapılar bizlere birer kültür mirası olarak kalmıştır. Bugün pek çok tarihi yapıya sprey boyayla yazılar yazıldığını, içerisinin ambalaj atıklar ve pet şişe gibi çöplerle kirletildiğini, bilinçli olarak yıpratılarak zarar verildiğini ve bunun gibi çeşitli şeyleri gözlemleyebiliyoruz. Bu, bizlerin asla yapmaması gereken bir şey olup, doğa takımının her bir üyesi tarafından mutlaka uzak durulması gereken bir tutumdur.
Gruptan çıkamayız abi.
Arkadaşlar, başta Aslı olmak üzere tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sen de Fatih abi.
Ne demek Yarencim, asıl biz sana teşekkür ederiz. Yardımlaşmak bizim en önemli, en hassas çizgimiz biliyorsun.
Hem sayende biz de kütüphaneye girip bir sürü bilgi edindik.
Tabii ya, artık Türk spor tarihi benden sorulur.
Tarihi eserler de benden.
<laughs> Ne mutlu bize o zaman, bugün bir sürü kazanım elde etmişiz ha.
Hadi o zaman karargaha gidip rozetimizi asalım.
Hadi. Evet arkadaşlar, içinde bulunduğumuz toplumu tanımak, spordan siyasete, kültür alanlarından sanata, tarımdan coğrafi koşullarına kadar hemen her konuda bilgi sahibi olmak oldukça kıymetlidir.
Ayrıca toplumumuzun gelenek ve göreneklerini tanımak da.
Yine toplumun yüzyıllar boyunca geliştirmiş olduğu görgü kurallarında.
Kurallar toplumumuzun bir arada kolayca yaşamasını sağlar.
Kimse görmüyor diye kural tanımamazlık yapmayalım. Bu hak yemek anlamına gelir.
Ve kimse görmezse Allah görür.
Evet arkadaşlar, bu kıymetli mesajlardan sonra şimdi geldi sıra rozet asmaya. E, kim asıyor bugün?
Aslı Aslan abi bugün bana çok yardımcı oldu.
Peki seni mi kıracağız? Hadi as bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Tekrar görüşünceye değin sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Spor tarihimizde ne büyük başarı hikayelerimiz varmış bir bilseniz. Spor sadece futboldan ibaret değil arkadaşlar. Diğer branşlara da ilgi göstermenizi tavsiye ederim. O branşları tanıdıkça ne büyük güzellikler barındırdıklarını göreceksiniz. Atletizmde, güreşte, ciritte, halterde, basketbolda, voleybolda ne büyük başarılarımız var. Bence bunu bir araştırın.
İnternetten araştırma yöntemi geliştiğinden beri kütüphaneler üniversite öğrencilerinin çalışma alanına dönüştü. Bilgi aramak için değil de gidip sessiz bir ortamda ders çalışmak gibi. Bu da doğru ve güzel bir yöntem ama bilgileri doğrudan kaynağından öğrenmek yerine kitaba dokunmak, kokusunu hissetmek bana ayrı bir keyif veriyor.
İnternet kıymetli şey. Bir sürü bilgi barındırıyor. Bugün kütüphanede edindiğimiz bilgilerin çoğuna internette de ulaşmıştık. Kıyaslama ve karşılaştırma fırsatı bulunca bilgilerden emin olduk. İnternet kullanırken gördüğünüz, duyduğunuz her şeye inanmayın. Mutlaka araştırın, kaynağından emin olun. Başka kaynaklardan da teyit edin ve öyle karar verin.
Dönem ödevimi yapmak için başlayan macera nerelere kadar geldi? Ama güzel oldu. Kütüphanelerde nasıl davranmamız gerektiğini hatırladık. Bilmeyenler öğrendi. Bazı kültür miraslarımız hakkında sohbet ettik. Spor ve sualtı konularını araştıran arkadaşlarımız bizimle bu bilgileri paylaştı. Bilgi edinmeyi çok seviyorum. Ama daha çok sevdiğim şey edindiğim bilgileri paylaşmak.
Unutmayın ki dünyanın sahibi Allah'tır. Bizlerse ancak emanetçisiyiz.
Bu doğa bizim, bizlere emanet. Korumalıyız hep doğamızı biz. Hep kuşlar ötsün, çiçekler açılsın. Çevremizdeki tüm canlılar gülsün. Doğa takımı, doğa takımı, doğa takımı, doğa takımı.